Merhaba oyun severler. Yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Bugün bu aralar çok fazla defansif taktik isteyen oldu. Benim de denemelerim zaten var. Bugün yine çok fazla talep geldiği için yani bunu aslında Mart'a ertelemiştim ama öne çekeyim. Madem bu kadar ihtiyaç var benim Şubat 4-5 birimden memnun değilsiniz. O zaman güncel 4-5 birimiz gelsin. Gayet verimli ve güzel. Bunu kimlere yapacağız, ne zaman yapacağız, niye yapacağız hepsini anlatacağım. Buraları bir sıfırlayalım kadromuzu. Evet, burada şimdi 4-5-1'in dizilimi çok önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kanat forvet koyacağız. Bakın kanat forvetimiz Ansu Fati. Fırsatçı, yani ileri uç oyuncumuz aslında Mbappe. Aradaki rank farkı çok yüksek olduğu için forvete normalde Mbappe'yi koymam lazım ama şu an idmanda olduğu için idman bitmiş mi bakalım. 8 dakika. Evet, şu an idman biter. Neyse, siz buraya rankı en yüksek olanı koyacaksınız. Arada 1-2 fark varsa kanat forveti koyun mutlaka ama arada bu uçurum işte 10 mesela kaç var? 10. 10 rank büyük bir rank. Kesinlikle bunu böyle alın. Şimdi buraların dizilimini yani orta sahada çok az düşüyorum ya. Var mı başka orta saha? Yok. Şuralara en iyi ön liberonuzu koyacaksınız. Yine burada sağ açık, sol açık diye bakmayın onlara. Biz defansif oyuncularımızı koyacağız oralara. Şöyle göstereyim elimdeki defansif oyunculardan. Şuralara da gördüğünüz gibi iki yönlü oyuncu olursa daha güzel olur tabii ki. Buraya da Cherki'yi koyacağız arkadaşlar ofansif olarak. Dizilim önemli. Mutlaka oralara atlamayın. Burada yine stoperlerimizi dizdik. Sağ bekimiz kim varmış? Daha hadi şunları şöyle ayırdığı gibi dizeyim. WS zaten şeyde. Yani dur, kafa karışmasın. Sol bekimizi koyduk. Burada da Donnarumma yine kalede. Şurada ofansif koyacağız arkadaşlar. Unutmayın. Şöyle bakalım. İleri kanat oyuncumuz çok güçlü koyacağız. Rank farkı çok yüksekse fırsatçı oyuncu ya da sahte 9 koyacağız. Buralara ofansif oyuncularımızı, bu geri üçlüye de defansif oyuncularımızı koyacağız arkadaşlar. Şimdi taktiğimizin içeriğine gidelim. Tabii ki kaleyi görünce vur. 4-5 başka türlü yenilir. Yani değişik oynamaya çalışanlar var ama çok da patlayan da var. Burada forvetimiz bir tık geri gelecek arkadaşlar. Gayet memnunum bu taktikten. Emin olun siz de memnun kalacaksınız. Çok soran olduğu için vallahi yayınladım. Yoksa ben bunu Mart'a saklamıştım. Şöyle gelelim. Alan markacı offside yok tabii ki. Burayı Mavi yeşil hakemde agresif. Önemli maçsa sarıysa agresif. Normal bir maçsa sarıdaysa normal. Turuncu kırmızı hakemde direkt normal arkadaşlar. Çok kırmızı yine normal. Hakem içerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl yere. Evet arkadaşlar, burası rakibe yakın oynayacağız. Orta saha kurgumuz çok yüksek. Forvetimiz de geldi. Orta sahamız güzel oldu. Altılı rakibe yakın oynamak her zaman iyi gibi. Yani ben kurguyu güzel sağladım. İyi de verim aldım. Eminim buna benzer birçok taktik vardır. Hatta salataş ve onlar da gelecek, ona da eminim. Ben alıştım nasılsa. Şurada bir 50-51 arası dengeli oyun yapacağız. Kime karşı kullanacağız bunları hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Burada da 49-50 arası topa hakim ol. Yine ben özel arkadaşlarımız için tekrar üstüne geçeyim. 4-5-1 kullanacağız arkadaşlar. Güçlü rakiplerimize, rakip eşitse sıkıntılı maçlarda 4-5-1 kullanacağız. Kaleyi görünce vuru yapıyoruz. Forvet orta sahayı destekle, orta saha yerinde, defans yerinde, alan markajı, offside yok. Hakemi zaten ayarlıyorsunuz, bunu biliyorum artık. Baskımız 65, rakibe yakın oynayanı. Stilimiz dengeli 51. Topa hakim oldu. Tempomuz da bu şekilde olacak arkadaşlar. Uzmanları yine ilk 11'imizin en yaşlı oyuncusunu şöyle bakalım kim var mesela, 30 yaşında biri var. Evet. İlk 11 unutmayın. İlk 11'in en yaşlı oyuncusunu aldık. İlk 11'in en iyi ofansçılarına 1-2 vurdurduk. Penaltıyı da vurdurduk. Asisti de en yüksek orta sahamızı açtırarak dizilimizi bu şekilde yapıyoruz ve yargılanacağız arkadaşlar. Şimdi biz bunu kime uygulayacağız? 1. Evindesin. Rakiple eşitiz. Çok önemli bir maç. Bunu uygula. Rakip bizden güçlü saldırıyor veya defansif geliyor. Bunu uygula mutlaka. Ya da defansif derken 4-2-3-1, ne bileyim 5-3-1-1 falan geliyor. Sıkıntılı maç 4-5-1, bunu uygula. Yani güçlüysen bunu yapma artık. Evinde güçlüysen bunu yapma. Deplasmandasın, rakip güçlü, sağlam rakip, yapıştır bunu. Yani galip gelme olasılığı ve berabere bitme olasılığı da dahil olarak %90 puan alıyorsunuz. Rakip bizden güçlüyse, rakip eşitse, rakip 1-2 tık düşük veya 1-2 tık yüksekse bile bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Rakipten çok yüksekseniz bunu kullanmayın yani. Bunlara artık girmeyin.
Güçlü rakibe, eşit rakibe, puanın çok önemli olduğu rakiplere mutlaka öneririm arkadaşlar. Ben yani 11 maçın yaklaşık 9 ya da 10'undan puan aldım. İşte beraberlik de var tabii ki, galibiyet de var. Çünkü yani çok güçlü adamda deplasmanda bir puan almak bile iyidir. Yenilmekten iyidir. Yendiğimiz de oluyor ama yenilmekten iyidir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için 4-5-1 Mart güncellememi Şubat'a aldım. Siz de bir like'ı ve abone olmayı çok görmeyin arkadaşlar. Benim YouTube kanalımda bir sürü taktik var. İstediğinizi alın, istediğinizi deneyin. Taktiklerimin bazıları güncellemeden egale oluyor. Bazıları yeni geliyor. Görüyorsunuz işte mesela Şubat ayında bir 4-5-1 yaptım. %70'i memnun, %30'u memnun değil. İşte bugün çok fazla bu 4-5-1 defansif taktikler için çok fazla talep geldiği için bunu yayınlama gereği duydum arkadaşlar. İnşallah o isteyen arkadaşların da işine gelir, kullanabilirler. Çok iyi bir taktik. İnanın normal hani eski 4-5-1'lerin daha aksine burada mesela hani denge defansif oyunlar yerine dengeli oyunlar. Çünkü orta sahamızı ve forvetimizi de iyice kalabalıklaştık. 6 tane orta saha gibi düşünün. Yani dengeli oyun çok mantıklıydı. Denedim bunu. Burada inanın şuralarda çok dengesiz oldu ama bu 50-51 sayısı bayağı etkili olmaya başladığı için burada, çünkü bunları inanın tutturmak çok zor. Şu içerikleri hani yapıyoruz, kurguluyoruz, şuraları özellikle. Mesela burada forveti ileri yaptığımda sıkıntı oldu. Forveti böyle yaptığımda gayet verimli oldu. Forvetim bile gol attı yani. Bunlar harbiden yani emek verip de taktik paylaşan tüm YouTuber'lara bence saygı duyun. Çok zor ya taktik üretmek. Hele şu güncellemelerden dolayı bayağı sıkıntı. Dediğim gibi like'larınızla, abone olmalarınızla, paylaşımlarınızla, önerilerinizle bizleri sizler ayakta tutuyorsunuz. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın.